Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, iyi akşamlar. Şu an Karaman Alüminyum Tarım ve Hayvancılık'tasınız. Adana'dan Cengiz abimin Torunoğlu Tohumculuk'tan İtalyan Ryegrass. Süleyman kardeşim şöyle göster. İtalyan Ryegrass'ı. Bu İtalyan Ryegrass'ı yirmi gün önce aldım. Cengiz abimden yirmi günde bu hale geldi. Cengiz abime buradan teşekkür ediyorum kendisine. Dedi ki ek yirmi gün sonra gübre at ve farkı gör dedi. Aynen Cengiz abimin dediği gibi ektik. yirmi gün sonra gübremizi attık. Şu an yirmi üçüncü gün. Gördüğünüz gibi bir, bir karışı geçti yani. yirmi otuz santim arası bir İtalyan ryegrass var. Ee, tüm arkadaşlara tavsiye ederim. on numara otlatmak için ve daha önce yıllarda da kullanmıştım bunu. Hayvan yedikçe kardeşleniyor. Kardeşlendikçe daha güzel, daha güzel oluyor ve hayvanlar süt olarak koyunlarda süper. Yani koyununuzu soktunuz buraya, o gün elli kilo süt veriyorsa otu yedikten sonra altmış kilo altmış beş kilo süt veriyor. Çok güzel. Tüm arkadaşlara tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Süleyman kardeşim şöyle göster otumuzu. Kapat.